Merhaba sevgilim. Yine aynı yerdeyim. Bir akıl hastanesinin dördüncü katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar yıllar sonra ilk defa. Ellerim titredi zarfı açarken. Unut beni diye başlamışsın mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendine bir başka dünya kurduğunu, üzülme. Artık ağlama, unut beni demişsin son satırında. Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Kusura bakma, gözyaşlarıyla yazıyorum bu mektubu. Yer yer dağılıyor mürekkep. Unuttum seni demişsin. Aklım, fikrim hala orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupta. Ben hayalinle yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat. Ankara'ya ilk kar yağdığı gece sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen. Hani sırf ruhuna Fatiha yazıyor diye mezarının başında bileğinden kanlar boş boş alan. Yaka paça buraya atıldığında senin içine ağlayan seni unutanlara inat. Yüreğinde taşıyan. Soruyorum şimdi sana. Bu muydu yeminimiz. Bu muydu bizim sözümüz. Gözlerini son kez kapatırken kucağımda unutma demiştim bana. Ölümüne sevdim seni, unutma. Şimdi sen misin bana bu satırları yazan? Sen misin unuttum diyen? Canım sevgilim Burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor senin adınla mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttum demişler senin adınla. Ne yazı senin yazın, ne zarftaki koku senin kokun. Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara merak etme. Kimseye kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum sadece. Ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakım gideyim mezarına. Özledim diyorum. Bir kez daha göreyim istiyorum. Canım sevgilim. Mevsimlerden aralık Kar yağacak Ankara'ya Üşüyeceksin biliyorum Montumu örtmeliyim üstüne Burası bir akıl hastanesi sevgilim Ben Ben delinin tekiyim İyileşmek dedikleri şey Senin yokluğunu kabul etmek İyileşmek dedikleri seni unutmak İyileşmek dedikleri Bu soğuk günlerde kar yağarken Ankara'ya seni o ayazda üstündeki incecik çarşafla bırakmak. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Bu mektubu sana buradan yazıyorum. Unut onu diyenlere inat. Seni unutanlara inat. Unutmadım, unutmuyorum. Evet, evet burası bir akıl hastanesi sevgilim. Sana bu mektubu buradan yazıyorum. Ankara'daki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adınla mektup yazanlara emanet ediyorum. Yaşadıkça benimsin demiştim. Yaşadıkça seninim bil istiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Şimdi... ...adresimi yazıyorum. Karşıyaka mezarlığı... ...ikinci kapıdaki caminin hemen iki üstünde sola dönünce... ...büyük harflerle yazıyor. İşte aşkım ölmedin diye. Sen ölmedin.